Selçuk Üniversitesi Vakfı tarafından ihtiyaç sahibi öğrencilere verilen burslar, üniversitenin eski rektörlerinden Profesör Doktor Erol Güngör'ün anısına ithaf edildi. Vakfın Genel Müdürü Öğretim Görevlisi Salim Eker, Erol Güngör'e vefa borcu olarak bursu vermenin gururunu yaşadıklarını söyledi.
Bu aydan itibaren Erol Güngör bursu olarak öğrencilerimize takdim ettik. Tabii Erol Güngör hocamızın Selçuk Üniversitesi açısından değil, Büyük Türk milletinin oluşmasında, gelişmesinde çok önemli fikirleri vardı. Biz de bunları göz önünde bulundurarak bir de belki vefa borcu olarak Profesör Doktor Erol Güngör bursu olarak vermenin haklı gururunu yaşıyoruz.
Eker, burs imkanı tanıdıkları öğrenci sayısını artırmak istediklerini de ifade etti.
Şu anda yüz tane öğrencimize karşılıksız burs vermeye devam ediyoruz. Bu sayıyı her ay artırarak devam ettiriyor, devam ettirmek istiyoruz. İnşallah da böyle olacak. Şehit ve gazilerin birinci derece yakınlarına karşılıksız burs vermekteyiz. Ahi Evran düsturuyla yürütmekteyiz bu hizmeti. Konyalılar, Konyalı hayırseverler her iki vakfımıza da sahip çıkar ve binlerce öğrencimize burs veririz.